Hepinize merhaba
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beş taş oynayacağız. Başlayalım. İlk ben oynayacağım. Tamam. İlk birli taşları yapamadım. İkinci deneme. Üçüncü deneme. Olmuyor.
Şimdi Asil.
Ha? Asil, sıra sende. Asil, üçüncü denemede bana vuracağım. İkinci deneme. İkinci deneme olmadı. Ne yapalım?
Kazandım.
Şimdi ver abiye.
<laughs>
Şimdi sıra Arif'te. Bakalım kim başaracak.
İlk birli taşlarımla oynayacağım. Dur.
Annen göstersin size.
Ne?
Birini atarken havaya diğerini alacaksın. Dur, annen göstersin, denesin bir de annen bakayım.
Anne, ben üç tanesini yaptım.
Sen göster. Sen göster.
Ama yuvarlak olması lazım esas taşlar. Bir dakikacık ver bana bakayım.
Ben oraya sen ne yapıyorsun?
Kazandım.
Evet, şimdi sırada. Bak, bunu atarken havaya, bunu otur Arif. Bunu atarken bunu alacağım böyle bak. İki tane oldu, gördün. Ondan sonra ikili oynayacağım. İkili almaya çalışacağım. Dur bir dakika. Elini çek. Alamadım. <laughs> Yandım. Hadi yap bakayım sen. Birini böyle havaya atarken diğerini alacağım. Yakın, hayır. Yakınında dur. Bunun yakınında dur ki alabilesin. Hayır. Onu Al.
Yükseğe at biraz. Yükseğe at biraz Arif.
Bak böyle, böyle. Bana bak, bana bak. Çek elini. <laughs> Böyle bak, bana bak. Evet. Gördün? Al bakayım.
Asil denesin.
Asil, Asil sen dene.
Oluyordu.
Böyle ikili alayım. Alamadım. Çünkü taşlar Böyle yuvarlak taşlar olması lazım aslında, böyle tam yuvarlak.
İkili nasıl olur? Beşli olsun. Beşli olanlar.
İkili alın, ondan sonra üçlü alın, ondan sonra dörtlü, ondan sonra beş.
Berna teyzem bunları yapar mı?
Evet. Berna teyzene söyleyecek yapsın. Evet. Devam edeyim.
Üçlülere geçeyim. Dörtlüleri yaptıydım ben az önce. Şimdi az önce ben dörde kadar geldim.
Evet arkadaşlar, Arif ve Asil denemeye devam etsin. Görüşürüz deyin. Arif, görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Hoşça kal deyin.
Hoşça kal.